Audio Jungle. Audio Jungle.
İlçemizde uygulanan Eğitimde Yenilikçi Yaklaşımlar projesi kapsamında Hasan Onat Çok Programlı Anadolu Lisesi'nde Maker Atölyesi oluşturulmuş efendim. Bir alkış alıyoruz öncelikle. Burada yapılan çalışmalar sonucunda da kiraz çekirdeği yağı kullanılarak kiraz sabunu üretilmiş. Kiraz çekirdeğinin yağından sabun üretiyorlarmış. Helal olsun vallahi. Eldivan Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Lafcı'nın katkıları ve destekleriyle de Eldivan'a ait bu ürün kazandırılmış efendim. Yani tescili de alınmış anladığımız kadarıyla. Soğuk sıkım kiraz çekirdeği yağından e, özel olarak geliştirilmiş ve reçeteyle üretilmiştir. Tamamen bitkisel ve doğal anladığım kadarıyla. Aa, içine de kiraz şeysi koymuşlar. Çok güzel. Bana bir tane hediye ettiler. El yapımı olarak üretilen bu ürünlerimiz Eldivan'ın zengin florasına ait birçok bitki türünden elde edilen doğal yağlarla e, destekleniyormuş. Sadece kiraz çekirdeğinin yağından değil. Eldivan Kiraz Sabunu'nun fikri mülkiyet patenti Eldivan'ın geleceği olan gençlerin eğitimleri için kullanılmak üzere de Eldivan Belediyesi'ne devredilmiş. Yani her aldığınız sabunda Eldivan'da yetişen bir gencin eğitimine katkıda bulunmuş olacaksınız. Sabun satışlarından elde edilen gelirler öğrenim gören öğrencilerin ihtiyaçlarıyla birlikte eğitimleri için gerekli çalışmalarda kullanılacakmış. Bu e, birkaç yerde satışa sunulmuş. Şu an herhalde alanın çıkışında da bildiğim kadarıyla standı varmış. Standı kurmuşlar. Satışa açılmış efendim. Tamamen belgeli ve patentli. Ayrıca çok güvendiğimiz bir ürün. Gerçekten çocuklarımızı teşekkür ediyoruz. Şöyle kocaman da bir alkış alıyoruz. Kiraz kolonyasından sonra kiraz sabunu da geldi. Hayırlı uğurlu olsun.